Merhabalar, Neziko Yemek kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni tariflerimizden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayınız lütfen. Bugün ben size kuru börülce salatası yapıyorum. E şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Kuru börülce haşlanmış, e, yarım kilo kadar bir kuru börülcem var benim. Bunun içerisine, e, altı yedi demet taze soğan doğradım, koyuyorum. Malzemeleri azaltıp ya da çoğaltmak size kalır. Ne kadar, e, yapmak istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Dereotumuz var, bir demet. Bir demet dereotumuz var. Bir çay bardağı kadar da haşlanmış mısırımız var ya da hazır olarak, e, marketlerden de alabilirsiniz mısırımızı. Kuru börülcenin içerisine özellikle kırmızı közlenmiş biber oldukça çok yakışıyor. Mutlaka, e, bunu koymalısınız. Aşağı yukarı on tane falan közlenmiş kırmızı biberimiz vardı. Ben onları yazdan, e, kendim közlüyorum derin dondurucuya. Her zaman evimde bulunan malzemelerden bir tanesi oluyor. Bir çay bardağı kadar da zeytinyağımız. Limonun az ya da çokluğu size bağlı olan bir şey. Ben bir buçuk limon sıktım. iki tatlı kaşığı kadar da tuzumuz var. Bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz. Çok lezzetli, çok bereketli bir, e, meze türü olabilir. E, günlerde hanımlar misafirlerine yapabilir. Gerçekten çok lezzetli bir salata çeşitimiz. Bunun içerisine maydanoz da konuluyor ama evimde maydanoz kalmamış maalesef. İsteyenler maydanoz da koyabilir. Evet, yapım aşamamız bitti. Şimdi servis tabağına alacağım. Salatamı servis tabağıma aldım. Gördüğünüz gibi, e, çok renkli, çok güzel, çok da lezzetli. Hepinizin denemesini tavsiye ediyorum. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.